Niye çıldırıyorsun biliyor musun hocam?
Neyse ya, ne bileyim.
Niye çıldırıyorsun biliyor musun?
Kim ya? Ya bak şurada.
Türkiye uçuyor.
Türkiye. Barış Yarkadaş'ın da iki sözünden biri Türkiye uçuyor, o harikalar diyarında.
Şurada bak. Bak. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Aman bu masal anlatıyor.
Ya bak
Ya hacı.
İşine gelmedi mi masal, işine gelmedi mi harikalar diyarı.
Ya hacı. 22 dakika
Sayın Nebati Mart ayında Cem, Sayın Nebati Mart ayında şunu diyor: Türk lirası en düşük durumda, daha ineceği bir yer yok dediğinde dolar 14,84, şu anda 18,63, gözünü seveyim ya.
Allah aşkına sizin devletinizin bir savaş içerisinde, teröre karşı mücadele içerisinde olduğunu da bir görün. Şu devletin vatandaş için TOKİ konutlarını yaptığını görün. Artık şu gerçekleri de bir görün. EYT çıkacak, bir de teşekkür edin ya. Cem Kaya çıkıyor.
Daha ne diyeyim ya?
Cem Kaya çıkıyor.
Ya EYT çıkıyor da sanki
Allah Allah ya.
Hacı Yakışıklı çıkıyor.
lütfediyorlar. EYT zaten
Diyor ki market
Hadi seni sevdiğim bir
insanların gasp edilmiş
fiyatları
sözü söyleyeyim.
hakkı kardeşim.
yüksek, mazot fiyatları yüksek, faturalar yüksek diye eleştiriyor.
Allah'a havale ediyorum, ne diyeyim ya?
Ya zaten EYT emeklilikte yaşa takılan gasp edilmiş bir hak kardeşim.
Ama bir de Allah rızası için çıkın da EYT için bir teşekkür edin.
Ya
TOKİ konutlar için bir teşekkür edin.
Gasp
muhalefete teşekkür ediyoruz,
Türk Silahlı
edilmiş hak geri verilecek.
iktidarda olana teşekkür ediyoruz.
Kuvvetlerimize de Allah kolaylık versin deyin.
EYT'nin
Siz bir türlü bu ülkede, bu ülkenin terörle mücadele eden bir
çıkmasına en büyük sebeplerden birisi muhalefet partileri.
Hocam bir saniye.
ülke olduğunu niye görmüyorsunuz?
Hacı bir şey,
Herkes görüyor. 40 yıldır terörle
Görmüyorsun.
hacı
uğraşıyoruz biz ya.
Bir tane lafında da şunu diyeceksin o zaman.
40 yıldır uğraşıyoruz ya hacı.
bir şey söyleyeceğim.
Ama hep ben kesin.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ediyorsun ama benim son dakikamı hiç nokta koydurmadılar.
Teşekkür ederim. Hocam lütfen çok rica ediyorum araya girmeyin. Son cümle ama lütfen. Son cümleyi alayım hacı.
Gireceğim. Aha.
Duramıyor. Rahatlıyor. Araya girdikçe rahatlıyor.
Yalnız bir ekonomik krizi, öte yandan yeni anayasa
<laughs>
Bir yayın krizi var burada.
çalışmaları, öte yandan sınır
<laughs>
Doğru söylüyor.
ötesi operasyon konuşurken
MGK toplantısı sona ermiş.
Hocam sen konuya girersin. Türk Silahlı Kuvvetleri Kandil'e girer.
biliyorum.
Kandil'e giren Türk Silahlı Kuvvetleri'ni göreceksin.
Bak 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 bak. Bana mı anlatıyorsun bunu ya?
Göreceksin.
Siz o işlere hiç karışmazken ben bas bas bağırıyordum.
Ama hocam bir yandan diyorsun ki ben senin bu vatanı seven bir kişi olduğunu biliyorum.
Bak o da bak bir sorun. Onu konuşalım.
Bak bu vatanı seven bir kişi olabilirsin.
Suriye'nin kuzeyini konuşalım. Sıkışmışlığımızı konuşalım. Suriye Arap Cumhuriyeti ile anlaşma masasına...
Vatanı sevdiğini de göstereceksin. Vatanı seviyorum demekle olmaz.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Vatanı sevdiğini göstereceksin.
Ben vatanı severim.
O yüzden son cümlemi bırakayım da söyleyin.
Ağzımda altın kaşıkta doğmadım. Doğduğum insan belli, yerim belli, yörem belli.
Biliyoruz.
Benimle o konuda aşık atamazsın bak sana söyleyeyim.
Yok, aşık atmıyorum.
Hacı teşekkür ediyorum.
Ya karşında bir vatan millet sevdalısı Türk milliyetçisi oturuyor, sana söyleyeyim.
Hocam çok teşekkür ederim.
Leyli Mecnun'u olmuş hocam.
Eyvallah.
Hacı çok teşekkürler.
Ona söz söyletmem.
Ya son cümlem ya.
Barış.
Ağzında altın
Ama az önce çok güzel
Hayır.
kaşıkla doğmadım ben.
adaletli gittin. O zaman son cümle hakkımı kullandırmıyorsun Erdoğan Aktaş. Bitirmiyor.
Kullandırmıyorum ben.
Ama böyle olur mu ya?
Başkanlık sistemi var. Çok övdüğüm başkanlık sistemi işte.
Bir türlü durdurmuyorsun. Hiç araya girmiyoruz, durdurmuyorsun.
Ya çok övdüğüm başkanlık sistemi işte.
Barış birçok açıdan
Parlamenter sistem olsaydı basardın düğmeye.
Ne yapacaktı ya?
<laughs> Allah Allah. Meclis başkanından söz alırdın.
Parlamenter sistem olsa ne yapacaktı?
Meclis başkanından söz alırdın.
Öyle mi? Ha, başkan da o.
Biz parlamenter sistemi de gördük.
Burada bir moderatör daha olurdu.
Peki
Dengelerdi Erdoğan Aktaş'ı. O zaman öyle Erdoğan Aktaş da keyfi yapamazdı söz hakkını vermiyorum diye.
Bipolar yani, ikili sistem. Bir senato olacak, bir meclis olacak. Bu da güzel.
biz parlamenter sistemi de bizim, başkanlık sistemi de bizim.
bakın. Bakın. Bakın bir annem yeğenime mesaj yazdırmış, aynen okuyorum.
Ellerinden öpüyoruz teyzemizin.
Aynen yazdığı gibi. Yavrum, arkadaşların hep bir ağızdan konuşuyor ve ben anlamıyorum. Bak.
Hocam sana diyor bak.
Hacı bu söz sana.
Bu bana.
Bak kız.
<laughs> Niye bana Ersan Şen'e hiçbir
Bak
Ben kabul ediyorum bunu.
şey yok.
bunu bile üstüne konuşuyorsunuz. Bir daha okuyorum.
Doğru diyor.
Bakın yavrum, arkadaşların hep bir ağızdan konuşuyor ve ben anlamıyorum. Bak kızıyorum ama.
Çok selamlar, saygılar, ellerinden öpüyoruz.
Konuklarına da bir çift sözüm var. Ersan evladım, iyi konuşuyorsun, hoş konuşuyorsun ama neden bu kadar bağırıyorsun? Hacı yakışıklı oğlum.
Bak.
Başkası konuşurken araya giriyorsun.
Bak.
Konuştuklarınızı anlamıyorum. Yapma böyle çocuğum. Niçin kardeş kardeş tartışmıyorsunuz?
Ellerinden öpüyoruz ablam. Peki ellerinden öpüyoruz.
Ellerinden öpüyoruz teyzemi.
Çok rica ediyorum. Annemin
Allah uzun
Tatlıya bağlayıp bırakıyorum ben, tamam.
mesajını da okumuş oldum.
ömürler versin.